Babası gibi dans ediyor.
<laughs> Yok.
Eller de başladı artık.
Ee? Çekirgenin ayağında narinli, narinli, narinli. Geldim kaymakamın gelini, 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 gelini. Cekirge, zıplayıver cekirge. Cekirge, bıdı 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 cekirge. Zıplayıver cekirge, zıplayıver cekirge. Bıdı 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 cekirge. Bir şey gördün mü bakar. Nerede şey görse oraya bakar. <laughs> Bak şimdi müziği kes biraz. Bak şimdi. Onu da gösterme. İster şimdi bak biraz. Dur sen dur. Eller havada kaldı. Annesini tanıdı. Oyna, oyna. Ha.
Gıdı da katlanıyor.
Dayısı çal oynasın, dayısı çal oynasın. Oy, hırslandı. <laughs>
İstiyor bakın.
Hah.
Anında.
Anında. Oyna ya. <laughs> Ellerini oynatacak.
Çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya.
Yazıya yazıya.
Ya yorulmuyor da ya.
Koyun ile
Bizim battaniyemizi de değiştiremek kızım eskitti.
kuzuya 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 kuzuya. Hoplayıver çekirge,
Zıplayıver çekirge, çekirge, bıcı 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 bıcı
Eymen de nasıl uyumlu?
Bunu hemen YouTube'a gönderelim.
çekirge. He?
Çekirge. YouTube var ya internete.
Ha, he.
Gönderin.
Hele bir internetteki müziğine Sedat bunu bir uyum sağladı, titretmeli bir oynuyor, gülmek öldüm desem.
Kim oynuyor?
Bu burada şeye göre, müziğe göre titretmeli yaptı içeride.
Nasıl oynuyor? Ya.
He. Sanki uyumlu gibi oldu.
Çekirgenin ayağında,
Ya çekirgenin ayağında narinli, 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 narinli.
Ben de saldım kaymakamı, ben de saldım kaymakamı.
Yakışıklı.
Gelini, gelini.